Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gonca ile beraber sınıfımızın karne arka panosunu hazırlayacağız.
Benim karnem.
Yeni mi kayda geçtin?
Evet, yo.
Ama biz sallıyoruz.
<laughs> İlk başı çektin değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi hep beraber böyle güzelce, şık mı şık, güzel bir karne panosunu hazırlıyoruz. Burada arka panomuz var. Bazı çiçeklerimizi taktık, yapıştırdık. Geliyoruz. Hemen.
Arı gibi çalıştım, bal gibi karne aldım.
Hayır, öyle değil. <laughs>
Doğru.
Şimdi A ile başlayalım.
Arkadaşlar bu arada 3. sınıfa geçeceğim, bir yılım kaldı benim de mezun olmak için.
Evet. Şöyle ben hepsini dizmiştim ama tabii sonra şuradan buraları sonra devam ederiz.
Arı. Beğenmeyi unutmuyoruz. Abone olmayı da. Benim kanalıma da abone olup like atın.
Evet.
Anne, benim kanalımın linkini de bırakırsın değil mi?
Evet, senin kanalının linkini de bırakırım. Arı. Şöyle mi başlatayım?
Evet. Evet. Güzel olur.
Başladım.
Bana artık çocuklar bombalar burayı.
Öldüm. Atom bombası bile bu kadar ses çıkarmıyordu. Arı gibi. Bu arada gibi salladım arkadaşlar. Gibi gibi.
Arı gibi. Çalıştığı nereden?
Arı gibi
Buradan değil mi?
Evet.
çalıştık.
Hiç yok son kullanıldığında.
Var.
En alt.
Arı gibi çalıştık.
Şu en alta baksana.
Arı gibi çalıştık.
Hepsini dizmiştim.
Merhabalar hocam.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz. Güzel durdurabilirsin biraz anne.
Evet, memlekete gittiler. Evet, ben de karneden sonra. Evet.
Arı gibi çalıştık. Bal gibi. Gibi gibi.
Şuralara gene iğne takmamız gerek mi uçuşuyor?
Of.
Şöyle şu yanlara.
Kapıyı kapatayım mı?
Vallahi. O zaman bal gibi de yan yana mı yazayım ya? Daha mı iyi? Evet, çünkü sığmayacak. Şöyle böyle alayım. Bununla aynı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada annem şu çalıştık yerine çalıştık yazmıştı.
İyi tatiller canım.
Şeyi unutmuştu.
O zaman benim birkaç hazırlık yapmam lazım. Aşağıya ineyim.
Tamam hocam.
Var mı bana ihtiyacınız?
Yok hocam.
Yok. O zaman birkaç hazırlığım var. Onları yapayım.
Şöyle şuradan başlatayım bunu da.
Aşağıdayım ben, öğretmenler odasında olacağım. Hani gelen falan olursa diye söylüyorum.
Ha, tamam hocam. Biz o zaman size ulaşırız.
Aha, buradayım.
Evet, arka karne panomuz hazır. Çok güzel oldu ya. Çok cici oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi geçelim bir sonraki sürprizimize. Bir sonraki sürpriz hediyemiz de burada. Karne hediyesi.
Beyza bunların hepsi yan yana siler mi sence?
Evet. Evet, evet, evet. Aferin size. Kendi karne hediyelerinizi kendiniz hazırlıyorsunuz. Açıldı mı?
Ben açıldı.
Güzel oldu Songül.
Çok güzel oldu. Bitti mi?
İnşallah ben turuncu renkli.
İçinde ne var? Şöyle Beyza bir tane ver bakayım bana. Gösterelim. Balon, çikolata, lollipop ve bir tane daha şöyle güzel bir çikolata.
Şu şöyle dursun.
Gel, hoş geldin Mina sen.
Savaşçı ya. Savaşçıdan dolayı. Prenses. İki O kalemleri kaldırma.
El sallayın bakalım.
Gel bakalım. Şöyle gayet çok güzel. Öbürünü de alabilirsin. Al bakalım sana. Öbürünü al bakalım.
Hediyeleri de alabilirsin. Hediyeleri de alabilirsin. Biraz daha alalım. Ayşe Gözükmüyor musun? Salih. Evet, sen gözükmüyorsun. Salih sen böyle geliyorsun. Gel böyle. Gel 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 gel. Şöyle öne doğru. Tamam, arkadaşının arkasında. Şöyle gel. Sen görünüyorsun. Tamam. Evet, alıyoruz artık. Var mı görünemeyen arka tarafta? Yok galiba. Evet. Artık ne diyoruz? Şey bitti. Ne diyoruz? Ne diyoruz? 3'e elveda, 3'e merhaba. Alkış yapalım. Evet, tekrar. 2'ye elveda, 3'e merhaba. Evet, tekrar. 2'ye elveda, 3'e merhaba. Evet, fotoğraf çekiliyoruz şimdi.